Ki işte ha buyurun.
Bir de bir şey söyleyeyim. Yani burada bizim için önemli şeylerden biri şu. Herhalde hocamız önemli bir konuya dikkat çekti. Yani Kur'an'ın insan hayatına tatbik edilmek için geldiğini söyledi. Zaten birçok Kur'an ayeti Kur'an'ın rehber olduğunu söylüyor, insan hayatına rahmet olduğunu söylüyor, müjde olduğunu söylüyor. Yani öyle bir kitap ki okuyup da onun ses titreşimlerinden sevap kazanacağımız bir kitap değil, hayata tatbik ederek Allah'la bağ kuracağımız bir kitap. Hablullah, yani Allah'ın yeryüzündeki ipi. Onun vasıtasıyla Allah'la ilişki kurduğumuz kitap. Yoksa hocamın anlattığı gibi bazıları onu sırf mezarlıkta okumak gibi çok basit bir şeye indirgerlerse Kur'an'ın o hayata rehber olmasıyla ilgili temel amaçlar gerçekleşmemiş olur.
Evet.
Şimdi burada ben diyorum ki her zaman için şu soruyu soralım. Diyelim ki şu anda öldük. Hep düşünelim. Şu anda basit bir soru. Yani çok komplike bir soru da değil. Geçmişte nasıl bir hayat yaşamış olmak isterdik? Bu soruyu soralım geçmişte.
Yani nasıl bir hayat yaşamış olmuş?
Evet, şu anda düşünelim ki öleceğiz ve her şey geride bitecek. Yani geçmişte daha çok karizma elde etmek, daha çok para kazanmak, dünyada diğer insanlara nazaran daha güçlü konumda mı olmak isterdik? Çünkü bakıyoruz insanların büyük bir çoğunluğu bunun için uğraşıyor.
Ama şimdi mesela böyle de olalım.
Yoksa
Bunun yanında hani nasıl isterdiniz falan deyince ne oluyor o zaman? Hani en kişisel olarak en idealinin ne olacağını araştırıyoruz, konuşuyoruz. Bu da olsun ama bir taraftan da desinler ki aa iyi biriydi aslında. Hani herkese de iyiliği, ikisi bir arada olmuyor mu? Olabilir.
yok, zaten ikisi birbirine zıt şeyler değil. Yani ama bakalım insanların çoğu hayatta kendilerine neyi hedef ediniyorlar içinde bulunduğumuz çağda, ona bir bakalım. Birçok insanın bir ev almak için ayırdığı vakti, ayırdığı efortu ahirette bir şey kazanmak için veriyor mu? Mesela işte mortgage'lara giriyorlar, kredilere giriyorlar, 20-30 yıl ev kirası ödüyorlar. Bir ev sahibi oluyorlar. Gayet normaldir, insan ev sahibi olmak isteyebilir.
Tabii ki.
Fakat ahirette Allah'ın rızasını kazanmak, cenneti kazanmak mı daha büyük bir hedef? Dünyada bir evi elde etmek mi? İslam'a bak.
Ama yani şöyle, ama bu dünyada da sadece ahireti düşünerek ve o yaşam için.
Biz şimdi sadece durun bir dakika, biz sadece değil yani dünya kadar insanlar ahireti düşünüyor mu? Yüzde kaç? Onu bir soruyoruz önce. Yani sadece kısmına daha gelmedik. Yani Müslümanım diyen çoğumuz acaba ahiret var, ahirette bir hesap var, ahirette işte cennet var, cehennem var diyoruz. Hayatımızda bunu acaba ne kadar geçiriyoruz? Onları sormamız lazım. Şimdi hocamın söyledikleri bunun alakası çok. Kur'an'ı sadece siz mezarlık kitabı gibi okursanız o zaman Kur'an'daki o hayata tatbik etmeyle ilgili ayetleri uygulamıyorsunuz. Mesela Kıyamet Suresinde geçiyor. Siz çabucak geçmekte olanı seviyorsunuz ama ahireti bir kenara bırakıyorsunuz diyor Kıyamet Suresi.
Peki şimdi mesela